Bizi hapishanenin avlusunda karşılıyorlar. Kaldıkları hücreleri ziyaret ediyoruz. Taş zeminde hasırlar üzerinde yan yana yatıyorlar. Sadece bir yatağın taş zeminden yüksek ve biraz daha ayrıcalıklı olması dikkatimizi çekiyor. Nedenini soruyoruz. Gardiyan burada yatan mahkumun cinayet işlediği için ömür boyu hapse mahkum edildiğini ve o yüzden yattığı yerin biraz daha farklı olduğunu söylüyor. Gardiyandan Nijer'de idam cezasının olmadığını da öğreniyoruz. Mahkumların yemeklerinin yapıldığı yere gidiyoruz şimdi de. Ve sıra kadın mahkumların kaldığı hücrede. Ve hapishaneye yapacağımız gıda yardımında sıra.
Şu an Nijer'in Tisava kasabasındayız, ilçesinde. Burada cezaevi ziyareti yaptık. Gıda yardımında bulunduk. Şu an gördüğünüz bina cezaevi. Bunlar da cezaevinde görev yapan Nijer askerleri. Arkada da bayan mahkumlarımız var. Bunlar da bayan ve erkekler aynı binanın değişik kesimlerinde bulunuyorlar. Şu anda gıda yardımlarımızı bırakıyoruz ve buradan ayrılıyoruz.
Hapishaneden ayrılmadan önce mahkumlara Allah kurtarsın diyor ve temennilerimizi dile getiriyoruz. Sırada Tessao Hastanesi var. Hastaneye gıda yardımlarımızı ulaştırdıktan sonra hastaları ziyaret ediyoruz. Yeni doğum yapan kadınlara ve birçok hastaya para yardımı yapıyoruz. Geçirdiği hastalık sonrasında karnından asit salgılayan küçük bir kız çocuğunu da ziyaret ediyoruz. Şifa dileklerimizle birlikte ona da para yardımı yapıyoruz.
Tüberküloz hastalarını, yaşlı hastaları ve birçok hastayı ziyaret ettikten sonra doğumhaneye gidiyoruz.
Burası Tisao bölgesinin hastanesi. Sağlık hizmetleri bu hastanede veriliyor. Görüldüğü şekliyle geniş bir alan üzerine kurulu. Fakat tabii imkanlar buranın koşullarıyla paralel. Şimdi biraz sonra doğumhanenin iç yapısını göreceğiz. Buraya gıda yardımında bulunduk. Hastalara, ihtiyaç sahibi hastalara nakdi yardımda bulunduk. Yeni doğan bebeklerimize gelecek hayatlarının daha güzel olması için bir kısım yardımlarda bulunduk. Şu anda doğumhanenin avlusundayız. Doğumhanenin girişi burası. Burası doğumhanenin iç kısmı. Bu bölgedeki doğum yapacak kadınlar burada. Bu bölümde doğum yapıyorlar.
Son derece ilkel şartlarda ve eski teknolojiyle çalışan hastaneye modern bir kadın doğum ünitesi yapmayı da Nijer projelerimize ekleyip oradan ayrılıyoruz. Hastane ziyaretimizin ardından Tessao Medresesi'ndeyiz. 200'ü aşkın öğrencinin eğitim gördüğü bu medresede sadece 2 Kur'an-ı Kerim bulunuyor. Eğitimi tahtada yazılanları ezberlemek üzerine kurulmuş. Başkent Niamey'den aldığımız Kur'an-ı Kerimleri ve çeşitli dini kitapları medrese görevlisine veriyoruz. Medrese görevlisi ziyaretimizden duyduğu memnuniyeti dile getiriyor. Tessao'daki bütün ziyaretlerimiz boyunca etrafımızı saran satıcı çocukların sattıkları yiyecekleri birkaç misline satın alıp yine bölge çocuklarına dağıtıyoruz. Tessao'da yaşayan görme özürlülere gıda yardımında bulunmak üzere yola koyulacakken bir kabile şefinin bizi evine davet etmek istediği haberini alıyoruz ve şefin evine yöneliyoruz. Şefin korumaları tarafından karşılanıyor ve içeri alınıyoruz. Oturduğu yerde bizi karşılayan şef daha ilk anlardan itibaren aldığı Fransız terbiyesinin etkilerini gösteriyor.
Şu anda az önce dağıtım yaptığımız köyün şefinin evine geldik. Burada üç başlı bir sistem var. Bir belediye başkanı var, kaymakam var. Bir de halk tarafından seçilmiş, bizdeki karşılığı belki şeyh, kabile başkanı diyebileceğimiz şef diye nitelendirilen zat-ı muhterem <clears throat> girişte misafirlerini oturarak karşılıyor. Dikkat ederseniz herkes ayakkabılarını çıkarmış. Kendisi papuçlarıyla beraber oturuyor. Bu niçin işte bu bölgelerin nasıl sömürüldüğü konusunda herhalde bir ince bir ayrıntıdır.
Şefin evindeki soğuk karşılamanın ardından görme özürlülere yardım projesi kapsamında ama kardeşlerimize yardımda bulunuyoruz.
Nijerya'da tabii yetersiz gıdasızlıktan, yetersiz beslenmeden kaynaklanan çeşitli hastalıklar var. Bunlardan bir tanesi gördüğünüz gibi arka plandaki insanlar, bunların tamamı kör. Ve burada çok yaygın olan bir hastalık. Tek sebebi işte menenjit hastalığı ve diğer hastalıklardan dolayı yeterli beslenme ve ilaç olmadığı için nihayetinde o hastalık neticesinde kör oluyor insanlar. Ve sadece körlerle ilgili bir dayanışma grubu var burada. Onların bir başkanları var. Ve şu anda biz sadece körlere dağıtılmak üzere gıdalar getirdik. Ve onların dağıtımını yapacağız biraz sonra.
Buradaki çalışmamız sona erince bir başka kabile şefinin daha bizi evinde ağırlamak istediği haberini alıyoruz. Daha önceki kabile şefinin İslam terbiyesinden uzak tavırları yüzünden soğuk baktığımız ziyareti yine de kabul ediyoruz. Bizi kapıda ve ayakta karşılayan bu kabile şefi ise daha ilk görüşte İslami edebin nasıl olması gerektiğini gösteriyor adeta. Kabile şefi ziyaretimizden çok mutlu olduğunu ve Osmanlı İmparatorluğu'nun yardım mirasının bizlerin omzunda olduğunu söylüyor ve bizlere bir kez daha omzumuzdaki yükün ağırlığını hissettiriyor.
Hem halkın temsilcisi olan hem de devletle halk arasında bir bağlantı olan kabile yöneticisi, yani şef diye ifade edilen belediye başkanı ve kaymakamın dışında üçüncü bir yönetici, yani halkın seçmiş olduğu, halkın içinden olan yöneticiler olarak ifade edilen bölge şeflerini ziyaret ettik. Onlar da bu çalışmalardaki memnuniyetlerini ifade ettiler. Biz de tabii şeflere yaptığımız ziyaretlerden son derece memnun kaldık. Yani onların o mütevazi halkın değerlerini yansıtan yönlerini gördükten sonra, ama tabii